Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yaptığım hesap çekilişinin sonuçlarını açıklayacağım ve kazanan talihli bir kişi Instagram adını yorumlara yazıp ve açıklamalarda bıraktığım Instagram hesabımdan bana ulaşabilir. Bu arada unutmadan söyleyeyim, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın ve açıklamalarda bıraktığım kardeşimin kanalına da abone olup videolarına like atmayı unutmayın. Neyse, isterseniz şimdi çekilişe başlayalım ve gördüğünüz gibi çekilişe bu kadar adam katılmış. Neyse, hesap şimdi çekiliş yapa basalım, bakalım kim kazanmış. YouTube Studio adlı arkadaşımız çekilişi kazanmış. Şimdi YouTube Studio adlı arkadaşımıza buradan sesleniyorum. Instagram hesabını açıklama yorumlara yazıp ve açıklamalarda bıraktığım Instagram'dan bana ulaşabilirsin. Neyse, bu video bu kadardı ve şimdi de söylüyorum, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.